Pek açıkçası kale almadığını düşündüm ve teknik anlamda geçen gün bir toplantı yaptık evde. Toplantı yaparken sonunda dedik ki hani ayıptır söylemesi, bir ara gidelim bir balık malık yemeye dedik. Balık yemeye gidelim deyince özledik çünkü hani bir yerde oturup bir şey yemeyeli çok oldu. Sonra o ortamın içerisinde şey çıktı. Ya işte salya durumu var. Balık yemeyelim, zehirler gibi durum oldu. O an dedim ki he, bazı durumlar daha anlaşılmamış. Yani kendi içimde söyledim. Ben de tam net bilmiyordum. Sonra şu nerede o? Heh. Marmara Denizi'nde ne oluyor diye, yani bu müsilajın suyun altındaki etkisi nedir diye böyle bir araştırayım derken şöyle çok tatlı bir video buldum. Bu videoyu izleyeceğim sizle. Ve bir yandan da yorumlarız. Açıkçası açacağım.
Abi yayın açsana.
Açıkçası izlerken biraz moral bozuluyor. Bununla ilgili ben chat'in düşüncelerini de merak ediyorum. Geldim yayın bir bakın.
Evet.
Bir FPS kaybı falan bir şey oluyor mu bilmiyorum. 13 dakikalık keyifli bir belgesel tadında bir video bu.
Kıyıda gördüklerimiz buzdağının tepesi.
Biliyorsunuz şu an Marmara Denizi sıçtı. Baya baya sıçtı. Ben de deniz akvaryumu ile uğraştığım için o yaşamın bazı böyle anormal durumlarında tepki verdiğini ve kendini korumaya aldığını biliyorum. Bu koruma aldığı zaman aslında tehlikenin habercisi oluyor. Yani tam olarak tehlike olmuyor da işte bak diyor, sistem bozuluyor. Bozulduğu için de ben bir defansa geçiyorum ama bu bozulmaya müdahale etmezsen buradaki yaşam ölecek diyor. Akvaryum böyledir. Yani deniz akvaryumu böyledir. Bu da aynı bokun mavisi. Şimdi şunu bir izleyelim, bir yorumlayalım bir yandan. Bu Marmara Denizi'ndeki salya neymiş görelim.
Buzdağı aşağıda.
Ah, denizin altı böyle.
Sümüksü bir yapıda.
Bildiğim bu. Bilmeyenler için söylüyorum. Bir de bunun üst katmanı var.
Şeffaf.
Bu salya dedikleri bu mu oluyor?
Suyun içerisinde tül gibi uzanıyor.
Evet.
Bu müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor.
Şimdi dışarıdan görüntülerini gör bak, kuş bakışı. Ah.
Ay, aa,
Bildiğin bizim denizimizin kıyıları böyle abi şu an. Yani bu nedir ya?
İğrenç ya.
gerçek mi bu?
Bu şimdi bu arada denizin oluşturduğu bir şey. Yani bu bir çöp değil, atık değil. Denizin işi anlatıyor zaten, ben anlatmayayım da. Durum çok vahim.
Deniz sihirbaz değil. Elimize ne geçerse atarız. Fokus pokus deniz temizler. Böyle bir şey yok. Ekosistemlerde bedelsiz yarar yok. İklimi değiştirme gücünde değiliz. Keşke değiştirebilsek. Bizim sisteme yardım etmemiz gerekiyor.
Bu arada Kordi şu an akvaryuma dönüp baksa böyledir ha.
Çok ciddi bir karar aşamasındayız. Karar vereceğiz. Ya Marmara Denizi'ni yaşatacağız ya da Marmara Denizi'nden vazgeçeceğiz.
Müsilaj. Subchat'e al abi. Niye alayım abi? Hep beraber dahil olalım işte ya. Arkadaşlar bakın şu sağ olsun bu sağ olsunla falan ilgili bir şey değil bu. Bu böyle bir ayda olacak, iki ayda olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani Marmara Denizi'nin çevresinde kaç milyon tane insan var? Kaç tane fabrika var? Hem vatandaşın attığı atıklar hem fabrikalardan çıkan. Orada denize at... Ya anlatıyor adam. Ben şimdi bunu böyle biraz böyle sara sara bir baktım. Mevzuyu ben anlatmayayım. Üzerine yorum yaparız ki kavrayın. Ya şu an bilmeden yorum yapılıyor. Ben de bilmeden yorum yapmak istemiyorum o yüzden. Abone chat'e aldırmayın. Videoyu yorumlayalım arkadaşlar ya. Çok kötü oğlum. Görüntüye bak ya.
Denizin yüzeyinde gördüğümüz bu tabakalaşmış hali müsilajın son aşaması. Bu buzdağının görünen tarafı. Sorun Marmara Denizi 11.300 küsür kilometre karelik bir alan. Bu alanın tamamında 0 ile 30 metre arasında şu anda müsilaj üremeye devam ediyor. Üretim devam ediyor. Biz buradakinden daha çok suyun altındaki üretimden korkuyoruz.
En tehlikelisi o zaten.
Kıyıda gördüklerimiz buzdağının tepesi. Buzdağı aşağıda. İnsanlar müsilajı yeni fark ettiler.
Dalacak gösterecek.
4 hafta önce fark ettiler. Çünkü kıyıya ölmüş müsilaj kümeleri vurmaya başladı. Ama biz müsilajı Kasım ayından beri görüyoruz.
Karadeniz'in kayışlarını falan sıkışmıyoruz zaten.
Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi dekanı bu röportajı yapan ve dalıp bize anlatan. BBC de dalıyor. Dalış eğitmeni de var.
Müsilaj denizdeki biyolojik proseslerin ilk basamağı olan fitoplankton gruplarının, yani mikroalglerin, denizdeki mikroskopik bitkiciklerin aşırı çoğalması sonucu deniz ortamına bıraktıkları salgıdan ibaret. Neden aşırı çoğalıyorlar? Deniz şartlarında bazı anormallikler oluyor. Bu anormal durumları dengelemek için bu mikroalgler hızlı çoğalıyorlar. Böyle olunca da stres şartları ortaya çıkıyor ve kendilerini korumak için ortama salgılar bırakmaya başlıyorlar. Sümüksü bir yapıda, şeffaf, suyun içerisinde tül gibi uzanıyor. Hemen salgı bırakıldıktan sonra bakteriler, virüsler gibi mikroorganizmalar bu salgının üstünde kümelenmeye başlıyorlar. Ve denizin altında onlarca metre uzunluğunda müsilaj dediğimiz yapılar ortaya çıkmış oluyor.
Böyle toplamayla düzelmez oğlum.
Kıyılara parçalanmak üzere çıktığında kıyıları kaplıyor.
Ay.
Neredeyse 10 santim kalınlığına varan bir tabaka oluşturuyor. Suyla, deniz suyuyla atmosferin ilişkisini kesiyor ve suyu ısıtarak altındaki çözülmüş oksijenin bitmesine neden oluyor. Kıyısal alandaki o müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor. Denizin tabanını kapladığında
Omurgasızlar var ya, süngerler, anemonlar vesaire böyle. Yani bizim Marmara Denizi tabii o konuda çok canlı değil aslında ama algler var, işte süngerler var, bir takım filtrasyon yapan midyeler var, cartlar curtlar var. Bunların hepsi yani bu salgı tarafından, bu salya tarafından hapsoluyor. Hapsolduğu zaman da ölmeye başlıyor. Baktığın zaman hikaye bu.
hareketsiz deniz tabanına bağlı yaşayan organizmalar tehdit altında bu durumda ölüyorlar.
Organizmalar da ölüyor.
Çok kötü ya.
Çok kötü oğlum yani bu çok üzücü bir şey ya.
Aynen.
Yani hani böyle bazen insanoğluna kendimize böyle bakıp mutsuz oluyorum yani. Çok üzücü bir şey bu. Bu arada sadece bunun etkisi çevre kirliliği değil. Adam onu anlatacak yüksek ihtimal. 3 tane madde var diyor. Bir yere denk geldim ben. Bunun olma sebebi işte Marmara Denizi'nin bir kere açık denizlere bağlantısının dar oluşu bilmem ne diye anlatacaktır. Yani sirkülasyon yok. İzlemiş, izledim dedim ya, ileri ileri ala ala baktım yani. İzlemek ayıpsa susayım istiyorsanız. Siz de izleyin de öğrenin işte.
Aşağı indiğimizde ilk karşılaştığımız aslında bir sünger topluluğuydu. Bir sünger grubu. Müsilaj çökmüş, üzerini kaplamış. Üzerini kapladığı için onun oksijen almasını engellemiş. Aynı zamanda beslenmesini engellemiş ve ölmüş. Tamamen öldürmüş. Müsilajı şöyle üzerinden kaldırdığımızda ölü sarı sünger dokuları çıkmış oldu ortaya.
Pislik içinde ya. Yani pislik değil bu tabii, salgı ama.
Sonra sık sık şeylerle karşılaştık. Pinalarla karşılaştık. Pina Akdeniz'e endemik bir kabuklu, suyu süzerek beslenir. Çok kıymetli bizim için.
Bu böyle midyenin büyüğü gibi. Ben Marmara Deniz'de Avşa'da daldığım zamanlarda böyle toprağa dik bir şekilde, eğer oysa bu yani yüksek ihtimal yapısı gereği aynı görüyorum ama böyle dik durur, dalanlar varsa görmüştür. Kocaman bir midye böyle toprağa saplanmış. Deli gibi filtrasyon yapıyor bu.
En son daldığımda Ağustos, Eylül ayı gibi sağlıklılardı. Ama Aralık ayı gibi onlarda ölümler başlamıştı.
Ahmet Gezmiş, hoş geldin kardeş.
Şu anda da onların üzerlerinin komple müsilajla kaplandığını görüyoruz.
Yani buradaki görüş mesafesi 3 metre, çok rahat 3 metre, 4 metre, böyle rüzgar olmadığı günlerde 5 metreye kadar çok rahat görebilirsiniz. Ama şu anda görüyorsunuz yarım metre. Yani eğer göz temasını ya da fiziksel teması kaybederseniz işte 3 kişi daldık beraber. Üçümüzden birimiz anında kaybolurduk. Birbirimizi göremeyiz. Arkamı döndüğümde ben sizi görmedim mesela. Çoğu zaman görmedim. Ama hemen yanımdaydınız aslında. Burası normalde şimdi daldığımızda en azından 10 metreye kadar pırıl pırıl bir yere dalmış olacaktık biz.
Hoş geldin kardeşim, hikayeden gelmişsin.
Ve biraz böyle şu kenara doğru, kayalık alana doğru gittiğimizde oralarda kaya yamaçlarında
Çaycı al subchat'i al. Al belli ki şey yap. Yok ben tahmin ediyordum zaten de. Al subchat'i adam gibi izleyelim, sonra diğer videolarda çıkartırız. Al subchat'e sikeceğim, laftan anlamayan bebeler var çünkü.
büyük gruplar halinde şeyleri görecektik. Sarı süngerleri, kahverengi süngerleri görecektik. Balıkları görecektik, yavru balıkları görecektik. Yani anemonları görecektik. Ama şu anda onları göremiyoruz bir kısmını. Sadece az sayıda hareket halinde balığı görebiliyoruz. Onlar kendilerini koruyabiliyorlar. Ama sabit yaşayan istiridye, midye, efendim deniz patlıcanı gibi, pina gibi bütün organizmalar şu anda zarar görmüş durumda.
Yok lan niye sinirleneyim ya? Sinirlenmemek için aldırdım. Bir şey sıkıntı yok. Oğlum ben bugün keyifliyim, boş ver, hiç koymaz bana. Plebler yazdı zaten oğlum subchat'i al abi ne olurdu.
Neden şu anda Marmara Denizi'nde yoğun?
Heh bak buraya odaklanın. Neden şu anda Marmara Denizi'nde yoğun diyor, anlatıyor abim.
Müsilajın oluşması için 3 tane tetikleyici faktörün bir araya gelmesi gerekiyor.
Burası bak.
Şu anda Marmara Denizi'nde bu üçü bir araya geldi. Birincisi sıcaklığın ortalamadan yüksek olması lazım. İkincisi deniz şartlarının olağandan daha durağan geçmesi gerekiyor. Sirkülasyonların az olması lazım. Üçüncüsü ise denizdeki azot fosfor yükünün yüksek olması gerekiyor.
Bu çevre kirliliği.
Marmara Denizi'nin sıcaklığı 40 yıllık ortalama sıcaklığa baktığımızda 2,5 derece daha yüksek bu ortalama sıcaklıktan.
Ki deniz için çok önemli bir şey 2,5 derece yüksek olması.
İki, Marmara Denizi durağan bir deniz zaten. Orijinal yapısı gereği olarak. İstanbul'la Karadeniz, Çanakkale Boğazı'yla da Ege Denizi ile bağlantılı.
Yani diyor ki Marmara Denizi'nin açık denizlere bağlanabilmesi için diyor çok nefes alabileceği alanı yok diyor. Yani bak Karadeniz'e bağlantısı bu, bu aşağıdaki kanal bu. Yani durağan deniz. Yani kendi yapısı gereği Marmara Denizi'nde sirkülasyon yok. Kendi içinde dönmüyor. Biz deniz akvaryumlarında mesela sağ çapraz sirkülasyonu bir veririz. Akıntı makıntı falan derken sirkülasyonu sağlarız ki filtrasyon yapılabilsin diye. Aynı hikaye yani. Onun zaten küçük simülasyonu gibi bir şey o. Bu zaten yapısı gereği artı eksi bir puanla başlıyor.
Bu ikisinin arasına sıkışmış bir deniz. Yani ikili bir yapı var Marmara Denizi'nde. Bu yüzden diğer denizlerden farklı olarak Marmara Denizi aslında müsilaj oluşumu gibi durumlara çok uygun orijinal yapısı gereği olarak. Yine küresel iklim değişimine bağlı olarak meteorolojik koşullardaki farklılaşmalar yüzeydeki sirkülasyonları da durağan hale getiriyor, azaltıyor. Böyle olunca ikinci şartımız da tamam. Üçüncü şartımız olan azot fosfor yükü denizin, Marmara Denizi'nin çevresine bakarsak aslında neden yüksek olduğunu görebiliriz.
Şimdi bir arkadaş demiş ki yıllardır neden olmadı bu? Niye şimdi oluyor tarzında. Bunun bence kendimce açıklaması işte zaten şu an cevabı orada yatıyor. Yani popülasyon Marmara Denizi'nin etrafında sürekli artıyor arkadaşlar. Fabrikalar, insanlar, atık sayısı artıyor ve şu deniz artık bunu kaldıramıyor. Artık savunmaya geçiyor yani. Yapamıyorum diyor abi. Videonun sesi az sanırım. Senin sesin çok geliyor. Ay amına koyayım. Başladık mı gene? Dur bakayım. Biraz daha arttırayım. Ve bu gün geçtikçe daha da kötüye gidecek. Bu sadece Marmara Denizi'nde de kalmayacak bir noktadan sonra. Bu bunun habercisi.
25 milyon insan yaşıyor Marmara Denizi'nin çevresinde. Ve Türkiye'nin endüstrisinin neredeyse yarısı Marmara Denizi çevresine kümelenmiş durumda.
25 milyon.
Hem evsel hem endüstriyel atıklar çok az arıtılarak veya doğru düzgün tam arıtılmadan doğrudan ya da dolaylı Marmara Denizi'ne gidiyor. Bu kadar atıkla deniz artık baş edemiyor. Denizdeki fitoplankton grupları buna bir tepki olarak hızla çoğalıp bu
Baksana şuna ya.
Çok iğrenç görünüyor.
azotu fosforu tüketmeye çalışıyor. Bize yardım etmek istiyor. Denizdeki
Mesela tam adını bilmiyorum ama bizimkileri de anlatayım. Deniz akvaryumunda nitrat seviyesi arttığında ben böyle nano akvaryumlar, küçük piko akvaryumlar yapıyorum ya. Mesela sirkülasyon çok olmadığı için, hacim çok büyük olmadığı için balığı yemleme yapıyorum değil mi? Balığı yemliyorum. Balık o yemlerin attığım 10 tane tanenin 5'ini yiyor ve diğerleri yok oluyor ya. O suyun içinde kayboluyor ve ufak ufak nitrat artıyor. Yani su pislenmeye başlıyor. Pislenmeye başladığında da o artan, dengesizlik yaratan değerleri koruyabilmek adına ekosistemi, akvaryumun kendisi bir takım bitkiler üretmeye başlıyor. Deniz akvaryumcular bilir bunu. İsimlerini hatırlamıyorum vallahi, o kadar ara verdim ki 4 sene 5 sene geçti, unuttum. Bu olduğu zaman bir bakıyorsun garip bir yosun türü oluşmuş. O yosun türü sudaki nitrat seviyesini azaltmak için oluşuyor. Yani nitratı emmeye başlıyor. Ve sen diyorsun ki akvaryumda bir anormallik var.
Nitrat çok çıkıyor ve nitratı fixleyebilmek için sistem sana yeni bir tür çıkartıyor. Tür değil de yani hani bir yerden fışkırtıyor onu. Aa ulan, ya da bunu sump alanlarına, yani filtrasyonun yapıldığı alanlara harici olarak satın alıp entegre ediyorsun. Diyorsun ki akvaryumun nitratını bu bitki emsin. Sistem bu. Aynı kafa. Ama sen bunu kontrol altına almazsan, sen bunu fixlemek için adım atmazsan veya o yüklenmeyi yapmaya devam edersen akvaryum bir noktadan sonra patlıyor. Ölüyor yani hani. Bir bakıyorsun bir gün bembeyaz olmuş. Amonyak patlamış ve içindeki tüm canlılar ölmüş. Anemonlar ölmüş. Ya da anemon ölüyor, işte zehrini saçıyor, diğerleri ölüyor falan. Bir sürü problem çıkıyor. Hikaye bu.
Ki o sibernetik sistem, ekolojik sistem bozulmaya doğru gitmesin diye onlar hızla çoğalıyorlar. Çoğalarak ortamdaki azotu fosforu tüketmeye çalışıyorlar. Ama bu esnada o kadar hızlı ve çok çoğalıyorlar ki müsilaj salgılayacak şartlar ortaya çıkıyor ve müsilaj salgılıyorlar. Yani müsilaj kendiliğinden durduk yere ortaya çıkmadı. Müsilaj bizim yanlış atık yönetim politikalarımızın sonucunda ortaya çıkmış oldu. Balıkçı, Marmara Denizi'ndeki balıkçı bu sene iflasın eşiğine geldi.
Iy.
Bu tamamen müsilajın etkisi. En çok etkilenmiş olan sektör balıkçılık sektörü.
Evet, balıkçılık direkt iptal.
Turizm sektörü var Marmara Denizi'nin çevresinde, adalarda. Bu turizm sezonu açılmak üzere, eğer müsilaj böyle devam ederse turizm sektörünü etkilemiş olacak. Sonra Marmara Denizi çok önemli bir su yolu. Gemilerin balast suyu sistemlerini, soğutma suyu sistemlerini etkiliyor. Marmara Denizi'nin çevresinde çok sayıda fabrika var. Marmara Denizi'nden suyu alıyor, soğutma suyu olarak kullanıyor. Bunların soğutma suyu sistemleri komple zarar görmek üzere.
Tabii. Yani denizin suyunu kullanarak soğutma olarak kullanıyorlar ya.
Hı hı.
Bu tarz böyle işte müsilajın fazla olduğu bir sistemi düşünün kıyıda biriken. Adam suyu çekiyor ama bunu da çekiyor. O fabrikanın soğutma sistemine kim bilir kaç bin dolarlık sistemler onlar tıkanıyor, bozuluyor.
Tabii ya, ne zarar verir var ya.
Verir tabi lan, balıkçıların tekneleri, motorları patlıyor. Yani bozuluyor, bozulmaya müsait. Bir de ön yargı oluşuyor. İşte bak onu anlattım. Az önce balık yemeye gidelim dendiği zaman yok abi denizde bir problem var, balık yemeyelim zehirleniriz oluyor. Yani her türlü geçtim ekonomik durumu. Abi senin içinde bulunduğun doğa ölüyor yani. Hani bundan daha acı bir şey olabilir mi?
Denizdeki küçücük bir sandalın bile motoru şu anda bu müsilajdan etkileniyor ve önümüzdeki zamanlarda çok ciddi bakım maliyetleri ortaya çıkmış olacak.
Toprak gibi lan.
Abi görüntüye bak.
Baksana abi şuna ya.
Ay!
Ne kadar kötü.
Müsilajın kendisi bir organik madde. Kendisi zararlı bir şey değil.
Ha bak bu zararlı bir şey olmadı.
Yani balıkların yenmesinde, midyelerin tüketilmesinde müsilaj bağlamında bir sakınca yok. Çünkü müsilaj eğer toksin de üretmeye başlamış olsaydı denizdeki bütün organizmaları öldürürdü. Lakin yapılan araştırmalar müsilaj kümesinin içindeki mikroorganizma sayısının çevresindeki sudan 2-3 kat daha yüksek olduğunu gösteriyor. Onun için insanlara temas etmeme ederken dikkatli olun diyoruz. İklimi değiştirme gücünde değiliz. Keşke değiştirebilsek. Ama uyum sağlamaya çalışıyoruz. Sirkülasyonları da artıramıyoruz. O zaman elimizde müdahale edilebilir, yönetilebilir tek bir parametre kalıyor. Marmara Denizi'nin atık yükünü azaltmak. İklim değişikliğini de dikkate alan bir yeni atık yönetim politikası oluşturmak. Atıkların ileri derecede arıtılarak denize verilmesi gerekiyor. Denizin azot, fosfor yükünü azaltmamız lazım. Deniz sihirbaz değil. Elimize ne geçerse atarız, hokus pokus deniz temizler. Böyle bir şey yok. Ekosistemlerde bedelsiz yarar yok. İşte biz bedelsiz yarar sağlayacağımızı düşündük. Peki yani bedeli ne? Bedeli müsilaj.
Yazık ya. Vallahi.
Bir ekosistemin dengesi milyonlarca yıl içerisinde oturmuş ve birbirine bağlı şekilde tıkır tıkır çalışan bir sistem haline gelmiştir. Biz şimdi atık yükünü azaltmaya başladığımızda sistem zaten dengeye doğru gelmek istiyor. Eski dinamik dengesine kavuşmak istiyor. Bu yüzden de yani deniz öldü, bitti, ondan sonra tamam kapatıp gidelim, dükkanı kapatalım, bu iş bitti demek yanlış olur. Atığı kestiğimiz andan itibaren bu sistem kendi kendisini temizlemeye başlayacaktır. Bizim sisteme yardım etmemiz gerekiyor. Şu anda Marmara Denizi'nde yaşam devam ediyor. Marmara Denizi yaşıyor. Biz şimdi yaşamının devamını nereden anlıyoruz? Şu müsilajın şu anda bize gelmesinden anlıyoruz. Bu Marmara Denizi madem ki yaşıyorsa bu yaşama saygı duymamız lazım bizim. Çok ciddi bir karar aşamasındayız. Karar vereceğiz. Ya Marmara Denizi'ni yaşatacağız ya da Marmara Denizi'nden vazgeçeceğiz.
Belki de çoktan vazgeçtik. Bilmiyorum ki. Ama durum bu. Üzücü yani. Hani bu sadece ya diyorum hepsi bir bütün abi. Çok basit.
Bunun için sanırım çalışma başlamış ama ben öyle bir şey görmüştüm.
Ya abi başlamak zorunda yani. Bu başlatmamak gibi bir tercih olabilir mi yani?
Aynen.
Hani bunu başlatmak gerekiyor. Ama hani bu aşamalara işte doğa sana haber veriyor abi. Diyor ki bak ben ölüyorum diyor yani. Bunu başlatmamak gibi bir seçeneğin olmaması gerekiyor zaten. Öyle...
Ya burada şimdi önemli olan şey değil, temizlemek değil aslında, işte buradaki kökten çözüme gitmek, anladın mı yani?
Abi sana bir video attım bu arada.
Bir daha yaşanmayacak hale getirmek oranın ortamını.
Abi insanımızın bilinçlenmesi lazım. İnsan bilinçlenecek. Bak çok basit bir örnek vereceğim. Kadıköy'de Caddebostan sahilden itibaren, hatta geç Caddebostan'ı. Sırf Suadiye'den, hatta ne Suadiye'si Tuzla'dan Fenerbahçe'ye kadar olan alan Cuma, cumartesi ve pazar günleri olmak üzere hafta sonları. Bir gidin bakın oraya. Bir Google'a yazın. Yani
Ya ben kesin tahmin ediyorum. Abi adam bira içiyordur, şişeyi sallıyordur.
ya oğlum geç bak, bunlar normalde işte hani adamın anlattığı, dekanın anlattığı o. Bizde şey mantığı var insanımızda. İzmariti suya atayım ne olacak? Çöpe atayım ne olacak? Şişeyi atayım ne olacak? İşeyim sıçayım ne olacak? Yani neyse işemek sıçamak bir şey değil de. Bunlar sadece küçücük bir bölgede yaşanan bir şey. 25 milyon insan yaşıyor diyor Marmara Denizi'nin etrafında. Düşünsene o denize yüklenen şeyler. Bak fabrikalardan harici söylüyorum. Tamamen bağımsız konuşuyorum. Orada bir sürü balıkçı teknesi var, bir sürü yat var, bir sürü şey var. Bu adamlar o denize neler döküyor? Mazot mu döküyor? Ne bileyim farklı farklı atıkları mı döküyorlar? Bilemezsin. Ya sürekli o denize bir saldırının olduğunu düşün ya. Bu deniz nasıl filtre yapsın abi bunu? Adım da anlattığı bu işte yani. Bir sürü etken var. Üstüne bizim toplumun bilinçsizliğini bir köşeye bırak. Bir de zaten şu an dünya olması gerektiği gibi çalışmıyor ki. Olması gerektiği gibi döndürmüyor ki kendini. Sıcaklık artıyor, buzullar eriyor, bilmem ne bir sürü dava var. Sıcaklık artıyor, denizin sıcaklığı artıyor. Bunlar da devreye girince patlıyor sistem abi, patlamama şansı yok ki. Abi önce birey olarak bilinçlenmesi gerekiyor insanların. Ya koruması gerekiyor oğlum, bu senin lan. Bu senin. Yani kaçınız Boğaz 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerken şöyle bir etrafa bakıp ulan aslında ne güzel ülkeyiz, aslında ne güzel şehiriz ya da diğer yerlerde de Karadeniz bölgesinde belgeselde bir takım yerler görüyorsun. Norveç gibi. Ya yiyeyim Norveç'i, belki Norveç'teki adam görüp bakıyor diyor ki ulan ne güzel yer. Kıymetini bilmiyoruz oğlum. Biz harbiden insan olarak kıymetini bilmiyoruz. Şimdi zaten bununla ilgili farklı bir şey açacağım. Altta bir